Nerede olursan ol, Tur Assist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon, Tur Assist halleder gerisini. Nerede olursan ol, Tur Assist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon.
Tabii. Öncelikle çok teşekkür ediyorum davetiniz için. İsmim Sunay. Ben uzun yıllar kurumsal şirketlerde iş geliştirme yöneticisi olarak çalıştım. 2010-2011 yılında teknolojiye hevesli olduğum için mobil yazılım şirketinde kurucu ortak olarak çalıştım. Bu dönemde markalara tamamıyla mobil dönüşümleri noktasında hem uygulama geliştirme hem de lifestyle business tarafında ciddi destek sağladık. Sonrasında kendi ajansımı kurdum. Bu ajansımla beraber şirketlere özellikle önümüzdeki dönemdeki teknolojilerle değişen tüketici davranışları üzerine danışmanlıklar vermeye başladık. Hemen arkasından Kadir Has Üniversitesi'nde IoT Akademi adı altında bir akademi kurduk. Burada da yine şirketlerin C-level yöneticilerine yine aynı kavramda değişen tüketici davranışları üzerine eğitimler gerçekleştirdik. Sonrasında artık böyle bu ajans ve kurumsal hayatı bırakıp kendi girişimimi kurma fikriyle beraber diğer kurucu ortak arkadaşımla beraber Ekmob'u kurduk ve şu anda yaklaşık 5 yıldır da Ekmob üzerinde çalışmalara devam ediyoruz. Tabii Ekip Mobil, biz saha ekiplerine özel bir yazılım olduğumuz için onun açılımı da bu şekilde. Tabii biz aslında Ekmob'u bir saha ekip yönetimi platformu olarak kurduk. Çünkü benim hem kurumsal hayatta hem de mobil uygulama geliştirme yaptığım dönemlerde iki yerde de farklı deneyimlerim oldu. Bu mobilin çok gelişmediği bir dönemde sahadaki ekiplerden veri almak, bunları raporlamak, yönetime çıkartmak, aksiyonları tekrar sahaya indirmek gerçekten meşakkatli işlerdi. Ve biz de o dönemde CRM yatırımı yaptık. Fakat CRM saha ekipleri kullanımı için çok da doğru bir çözüm olmadığını benim o dönemde görme şansım oldu. Mobil uygulama geliştirme döneminde de yine Türkiye'nin en büyük bir FMCG şirketinin saha ekipleri için basit bir uygulama geliştirdik. Orada da fark ettim ki mobil iş gücü yönetiminde ciddi anlamda bir verimlilik ve performans katıyor. Ve Ekmob fikri aslında geçmişten elde ettiğim bu deneyimlerle beraber sahadaki ekiplerin, yani mobil iş gücü ekiplerinin sahadaki verileri merkeze gönderebildikleri bir platform dizayn etme fikriyle biz yola çıktık. Bu süreçte Ekmob iki kez pivot etti. Birinci pivotunu bir mobil CRM olarak gerçekleştirdi. Daha sonra da bugünkü aslında 3 yıldır da üzerine çalıştığımız satış gücü otomasyon yazılımı üzerine odaklandı. Tabii ki bu pivot süreçlerinde bizim sahadan çok fazla öğrendiğimiz, müşterilerden çok fazla öğrendiğimiz, aldığımız geri bildirimlerle beraber gerçekleştirdik. Startup ekosisteminde Product Market Fit diye bir ifade vardır. Ürün pazar uyumu. Bu ürün pazar uyumunda da biz çeşitli sektörlerde, çeşitli iş modellerinde, çeşitli personalarda hangi sorunlar var, bu sorunları nasıl çözebiliriz, ekiplerin performanslarını ve verimliliklerini nasıl arttırabiliriz noktasında çok ciddi bir know-how aldık ve bunu teknolojiyle birleştirip bugün sigorta sektöründe de Ekmob'u çok rahat bir şekilde kullandırabilir hale geldik. O yüzden geçmişinde baktığınızda ciddi bir öğrenilmişlik, ciddi bir know-how'la beraber teknolojiyi iyi harmanladığımızı düşünüyoruz. Şimdi Ekmob bir satış gücü otomasyon yazılımı. Şirketler satış gücü otomasyon yazılımını CRM ile karıştırıyorlar. Aslında satış gücü otomasyonu CRM'in bir alt başlığı. Eğer bir satış gücü ekibi veya bir satış gücü yönetimi yapacaksanız aslında temelde yönetmeniz gereken 5 tane paydaş var. Bunlardan bir tanesi insan kaynağı, ikincisi müşteri, üçüncüsü satış, dördüncüsü pazarlama, beşincisi ise müşteri ilişkileri. Şimdi şirketler bunları farklı yazılımlarla yönetmeye çalışıyorlar. Ve burada genelde gördüğümüz işte WhatsApp, Excel, mail, telefon, CRM ya da sigorta şirketlerinde core yazılımlar, işte poliçelendirme yazılımları gibi birçok veriye bakmak zorunda kalıyorlar. Bu verilerin tamamını konsolide etmek, kurumsal hafıza oluşturmak, buradan anlamlı bir veri çıkartmak, her şeyden öte ekibin performansını ve verimini yönetebilme noktasında CRM yazılımları maalesef efektif çözümler değil. Çünkü CRM ismi de üstünde olduğu gibi bir müşteri ilişkileri yönetim yazılımı ve tek taraflı bir iletişime hizmet ediyor. Yani satış ekibinin sadece müşteriyle yaptığı bir görüşmeyi girebildiğiniz ve varsa burada bir fırsatı oluşturabildiğiniz bir yazılım ve ekipler CRM yazılımlarını kullanmada çok da hevesli değiller. Genelde şirketlerin yaptığı bu CRM yatırımlarında gördüğümüz en önemli problemlerden bir tanesi bu tarz bir dönüşümde üst yönetim olarak karar aldıklarını görüyoruz. Eğer saha ekipleri, kullanıcılar bir proje ekibi halinde dizayn edildiğinde aslında CRM'in dışında bir satış gücü otomasyon yazılımı ihtiyacı olduğu orada çok net bir şekilde ortaya çıkıyor. Ve bugün de gördüğümüz CRM yazılımları kullanan firmalar genelde raf yazılımı diye tabir ettiğimiz, hatta Salesforce'un kurucusu Marc Benioff'un da söylediği bir şeydir bu. Dünyadaki CRM yazılımlarının %65'i raf Yazılım, yani yatırım yapılmış ama kullanılmayan yazılımlar olarak olduğunu görüyoruz. Ekmob burada satış gücü otomasyonu olarak hem sahadaki ekibinizle proaktif bir yönetim ve iletişim yapabildiğiniz, sahada müşteri ziyaretinde veya müşteri görüşmelerini anında kayıt altına alabildiğiniz, müşteride olası bir fırsatı anında oluşturabildiğiniz, müşteriyle oluşabilecek her türlü ilişkiyi yönetebildiğiniz ve bunları anlık olarak yönetime veya yöneticisine raporlama yaptırabildiğimiz, merkezden de sahaya anlık olarak geri bildirim verebildiğiniz bir altyapıyla beraber bütün süreci çok rahat bir şekilde yönetmelerini sağlıyoruz. Şimdi aslında bizim temel <laughs> sorunlarımızdan bir tanesi şirketler böyle bir sorunun olduğunu çok da farkında değiller. Yani şu anki yönetim tarzlarının, yani az önce bahsettiğim bu WhatsApp, Excel, mail, telefon, CRM trafiğindeki yönetim tarzının aslında şu anda doğru bir yönetim tarzı olduğunu düşünüyorlar. Satış gücü otomasyon yazılımını biz firmaya anlattığımızda, özellikle yazılımın öncesinde sorunları anlattığımızda, yaşadığı problemleri anlattığımızda ve bunları iyileştirebilecek bir teknolojiyle onları buluşturacağımızı söylediğimizde tabii ki buradaki algı gerçekten çok yüksek. Şimdi öncelikli olarak firmalar bizde tabii ki neyi en öncelikle kullanıyorlar? Sahada satış bir aktiviteyle başlıyor. Yani sizin bir lead generate etmeniz gerekiyor. Müşteriye çeşitli aralıklarla dokunmanız gerekiyor. Yani sahada ne kadar çok müşteriye dokunursanız o kadar çok satış elde edersiniz. Fakat firmalar satışı, yani bugün sigorta sektörü için bir poliçe size satacaksam, bir hayat veya bir sağlık sigorta poliçesi satacaksam size öncelikli olarak dokunmam, değer önerimi anlatmam, daha sonra bunun teklifini vermem, sonrasında da sizi düzenli aralıklarla takip edip satışı kapatmam gerekiyor. Şirketlerde eğer bir CRM yazılımı ya da buna benzer bir yazılım kullanıyorsanız sadece sonuca odaklısınız. Yani satış oldu mu olmadı mı? Ama sürece çok fazla müdahale edemiyorsunuz, içinde olamıyorsunuz. Ekmob'un en büyük farkındalığı buradaki süreci ölçmesi. Satışa kadar giden noktalarda nerede yanlış yaptık, neyi doğru yaptık, neyi eksik yaptık, neyi daha iyi yapabiliriz gibi konularda bazı anomalileri tespit edebiliyoruz. Klasik bir pazarlama cümlesidir, ölçemediğiniz şeyi yönetemezsiniz noktasından da yola çıkarak aslında biz satışa giden bütün süreçleri kayıt altına alıyoruz. Buradaki anomalileri tespit ediyoruz. En iyi yapabildiğimiz, en kötü yaptığımız noktaları çıkartıp şirketlere bunları raporlayıp süreçlerini daha verimli hale getirmeleri noktasında da insight'lar çıkartıyoruz. Şirketlerin en çok faydalandığı nokta burası. Zaten bence şu andaki en büyük problemlerden bir tanesi satışta veri analizinin yapılmaması. Az önce de söylediğim gibi sonuç odaklı bir yönetim var. Yani siz bir satış hedefi veriyorsunuz, tutturup tutturmadığına bakıyorsunuz. Ama halbuki oradaki Veriye odaklanıldığı zaman gerçekten çok farklı şeyler görüyorsunuz. Bizim arka tarafta geliştirdiğimiz bazı servislerimiz var. Tamamıyla sektör özelinde çalışan ve tamamıyla Ekmob know-how ile geliştirilmiş yazılımlarımız var. Mesela bir algoritmamız şuna hizmet ediyor. Biliyorsunuz satış ekiplerinde, yine sigorta sektöründe de bunu söyleyebiliriz. Direkt satış ekiplerinde turnover çok yüksek. Yani bir satışçının gelip size fayda sağlaması minimum 3 ay sürüyor. Şimdi biz aktivite, satış ekibi ve müşteri skorlaması yapıyoruz. Yani bir temsilcinin aktivite yapıp satış getirme oranı ya da az aktivite yapıp çok satış getirme oranı ya da hiç aktivite yapmayıp hiç satış getirmeme gibi kısımları arka tarafta skorlayabiliyoruz. Yani siz şunu çok rahatlıkla görebiliyorsunuz. Ya bu adam çok aktivite yapıyor, çok müşteriyle uğraşıyor, çok toplantı yapıyor fakat satış getiremiyor. Şimdi orada yapmanız gereken şey, bunu gördüğünüz dakikada ya biz buna bir eğitim verelim ya da biz buna yanına bir buddy verelim ya da işte bir satış müdürüyle birkaç satış toplantısında yaptığı hataları bulalım gibi bir içerik oluşturabiliyorsunuz hızlıca. Aynı şekilde müşterileri skorluyoruz. Ya biz buna ne kadar vakit ayırıyoruz, karşılığında ne kadar satış getiriyoruz gibi konularda tamamıyla arka taraftaki bu algoritmalarımız sayesinde, skorlama sayesinde satış ekiplerini nerelerde iyi, nerelerde kötü, nereleri iyileştirilmeleri gerekiyor konularında gayet iyi bir veriyle besleyebiliyoruz. Yani hayatımın herhalde son 15 senesini dijitalleşme üzerine geçirdim. Yani bana sorarsanız tabii şu anda dijitalleşme ya da şirketlerin dijitalleşme diye bir problemi veya bir sorunsalı yok. Şu anda bütün şirketler dijital. İşte yani WhatsApp'ta bir dijital araç, Excel'de bir dijital araç, Mail'de bir dijital araç. Artık dijitali her yerde kullanıyoruz. Kullandığımız bu dijital araçlardan elde ettiğimiz verileri ne kadar anlamlı kullanıyoruz? Bence yeni dünya biraz bununla şekilleniyor. Ya aslında iki tane terminoloji de uzun yıllar bildiğimiz, duyduğumuz kavramlar. Fakat ilk defa yapay zekayı deneyimleme şansımız oldu ChatGPT ile beraber. Yani eskiden filmlerde veya işte kavramsal olarak, teorik olarak gördüğümüz süreçler bugün artık yavaş yavaş hayatımıza girmeye başladı. Tabii ki Ekmob bu anlamda bu teknolojileri elinden geldiğince ürün içerisinde kullanıyor. Bir örnek vermem gerekirse satış müdürlerinin ekiplerine yönetim tarzı coaching ve mentörlük seviyesinde olması gerektiğine inanıyoruz. Yani bugün satış ekibiniz o gün 3 görüşmeyi de olumsuz geçirdiyse sistemin aslında bir duygu durum analizi yapıp yöneticisine bir bildirim verip yöneticinin de o kullanıcıya doğru bir mentörlük veya bir geri bildirim yapması gerekiyor. Bu anlamda bir NLP yatırımı yaptık biz ve biz sahadaki ekiplerin, satışçıların aldıkları notların üzerinden bir duygu durum analizi yapıp orada herhangi bir problem varsa Satışla alakalı, müşteriyle alakalı, temsilciyle alakalı bunu anlayıp yöneticiye bunu bir bildirim olarak gönderip buradan hemen ekibiyle bu konu özelinde hızlıca ilgilenebilmesini sağlıyoruz. Önümüzdeki dönemde yapay zeka ile toplantı notlarını tamamıyla iyileştirebildiğimiz bir algoritma geliştiriyoruz. Yani siz bir toplantı notu girdiğiniz zaman biz o notu tamamıyla yapay zeka üzerinden iyileştirebildiğimiz bir anlam çıkartacağız. Yine aynı şekilde bütün satış verisini analiz edip müşteri özelinde ve temsilci özelinde anlamlı geri bildirimler sağlayacak içerikler çıkartacağız. İşte en çok hangi müşteri tipine doğru satış gerçekleştiriyoruz? En çok hangi ürünümüzü satışını gerçekleştiriyoruz? Ya da bu lead'e en iyi hangi temsilci satış yapabilir gibi kavramsal analizleri yapabilen arka tarafta makine öğrenmesi algoritmaları geliştiriyoruz. Makine öğrenmesi bildiğiniz üzere tamamıyla şirketin kendi kullanış içeriklerinden beslenip geri bildirim verebilen bir altyapı. Önümüzdeki dönemde tamamıyla bu özelde çalışmalarımızı firmalara sunuyor durumda olacağız. Ama az önce bu bahsettiğim duygu durum analizi şu anda halihazırda müşterilerimize verdiğimiz bir hizmet olarak devam ediyor. Bizim globale baktığımız zaman aslında Türkiye'de olmasa da ben bu arada şeyi çok seven birisi değilim. Hem bir girişimci hem de kurucusu olarak şirketin. Rakibimiz yok demek benim çok hoşuma giden bir şey değil. Çünkü ne kadar çok rakip o kadar iyi. Çünkü orada artık kaliteniz ön plana çıkmaya başlıyor. Hatta rakipler sizi iyileştirmeye de başlıyor. Çünkü onları incelediğinizde onlardan neyi daha farklı yapabilirsiniz konusu çok çok önemli. Türkiye'de bu anlamda maalesef şu anda çok fazla rekabet edebildiğimiz bir yazılım yok. Genelde CRM yazılımlarıyla rekabet ediyoruz. Satış gücü otomasyonu noktasında da şu anda global CRM firmalarından da müşteri almaya başladık. Bunun altındaki en temel problem az önce de bahsettiğim gibi satış gücü otomasyonu çerçevesinde CRM'i kullanan şirketler o zaman diyorlar ki ya biz bırakalım Ekmob gibi daha sektör odaklı, daha fazla bu konuda know-how olan satış ekipleri için tamamıyla teknolojisini iyileştiren ve bize know-how aktaran, yani gün sonunda siz bir CRM yazılımı aldığınız zaman şirketinizin bilgi birikimi kadar CRM'i geliştirebiliyorken biz aslında bilgi birikimimizi, bütün sektör bilgi birikimimizle ürün geliştirip şirketlere sunuyoruz. O anlamda da büyük bir farkındalık yaratıyoruz rakiplerimize bakarak. Globalde de benzer rakiplerimiz tabii ki var. Çünkü pazar daha yeni yeni olgunlaştı. Yani pazarın olgunlaşma yılları 2017-2018 gibi düşünebilirsiniz. Yani mobilin artık bu kadar kuvvetli olduğu, herkesin artık mobil üzerinden iletişim yapmaya başladığı yıllar itibariyle sektörde yeni olgunlaşıyor ve global rakiplerimizle de zaten yeni yeni şey yapıyoruz. Yolun başındayız işin açıkçası.
Bana mesleğim sorulduğunda ben cevap vermekte biraz zorlanıyorum. Çünkü girişimcilik bir meslek değil. Bu bir herhalde tutku ya da bir şey. Ben ilk girişimciliğimi bir şirket içi girişimcisi olarak gerçekleştirdim. Bu ne demek? Başkasının parası, başkasının insan kaynağıyla, başkasının müşterileriyle bir fikrinizi hayata geçiriyorsunuz. Bu bence çok keyifli bir şey ve orada bir başarıya ulaştığınızda çok şey öğreniyorsunuz. Sonra da cesaretiniz varsa bunu kendiniz yapmaya çalışıyorsunuz. Şu anki Ekmob'u kurduğumda da aynı motivasyonla hareket ettik. Şirketimizde çalışan herkesin yazılımcı olabilir, pazarlama olabilir, satış olabilir, müşteri destek olabilir, ne olduğundan bağımsız girişimcilik kavramıyla alakalı her şeyi öğrenmesini istedik. Bu çerçevede çok da şeffaf bir şekilde yaklaşık ayda bir company announcement dediğimiz toplantılarda bütün metriklerimizi, başarılarımızı, başarısızlıklarımızı, ürünlerimizi, roadmap'imizi, her şeyimizi orada anlatıyoruz. Buradan ciddi anlamda aslında bir know-how oluşturuyor çalışanlarımız. Gerçekten bizden çıkıp başarılı olmuş, başarısı hikayesi yazmış çok fazla kişi var. O yüzden Ekmob'u bir yani çalışan arkadaşlarımız için hem öğrendikleri, hem yeni kültürler edindikleri ve ileride yeni bir iş ya da şirket içinde yeni girişimler, yani bir şirket içerisinde kendi fikirlerini devam ettirebilmeleri için bir okul gibi görüyorum. Elimden geldiğince de bunu şirketin içerisinde tutmaya ve korumaya çalışıyorum. Ben çalışırken eğlenmeye karşıyım. Bunun aslında sebebi şu. Biliyorsunuz bu bir Amerikan story. Yani startup Amerika'dan çıkmış ve hikayesiyle bize gelmiş bir şey. Yani mesela şeyi kimse bilmiyor değil mi? Yani Google'da işte o yemek araları işte yani oradaki bütün setup şuna göre kurulu. Sen masandan kalk, o kadar hızlı kahve veya o kadar hızlı yemek al ki tekrar masana gelip tekrar çalış. Aslında oradaki bütün setup sizi daha fazla çalıştırmak üzerine kurulu. O yüzden oradaki gerçekten hani büyük sancılar var, ciddi şeyler var. Ben dediğim gibi bana sorarsanız her iş çok ciddidir. Eğlence işin dışında kesinlikle yapılabilir. Bizim birazcık belki bu çafçaflı hikayelerden <laughs> kurtulup ama mesela şunu tabii ki yapıyoruz. Yani pandemi öncesinde ben çalışanlarımıza her zaman şunu söyledim. Kimle tanışmak istiyorsun? Rol modelin kim? Ya da ben buraya kimi getirsem işte soru sorduğunda şunları öğrenebilirim dediğim varsa biz onları mesela şirkete getirip bir happy hour yapıp bunu dizayn ediyorduk. Maalesef şu anda pandemiyle beraber evet hibrit bir çalışmaya döndük. Bunları çok fazla devam ettiremiyoruz. Ama dediğim gibi yani elimizden geldiğince kültür alışverişini, know-how alışverişini ne olursa olsun aktarmaya çalışıyoruz. Bu arada tabii şey de anlaşılmasın. Yani biz de böyle çok içeride katı kurumsal kaygılar içerisinde değiliz. Mesela bizde hiyerarşi de yok. Çünkü hani dikey hiyerarşi zaten çok sevmediğim, tamamıyla yatay. Bizde şöyle de bir güzellik var. Çalışan arkadaşlar sorumluluk almak istediklerinde bu sorumluluğu alıp execution etmek istiyorlarsa da bunları sonuna kadar açıyoruz. Yani bizde işte satışta başlayıp ürüne geçen, üründe başlayıp işte teste geçen birçok arkadaşımız oldu. Yani o anlamda da güzel bir gelişim alanı path'i çiziyoruz. Aslında sigorta sektöründe son bir yıldır çok aktif bir şekilde varız. Geçen sene sigorta fuarına katıldık. Sizlerle de orada tanıştık aslında. Bu önümüzdeki yıl itibariyle biz sigorta sektöründe en az ilk büyük 5 firmayla çalışmayı hedefliyoruz. Zaten bunlardan 2 tanesiyle şu anda çalışıyoruz. Sigorta sektörüne özel çözümler geliştiriyoruz. Bunların pazarda çok ciddi farkındalık yaratacağını düşünüyoruz. Dediğim gibi yani sigorta sektöründe özellikle biz hayat ve sağlık tarafında odaklı bir şekilde çalışıyoruz. Yani önümüzdeki dönemde daha fazla lead, daha fazla müşteriyle iletişime geçme, geriye dönük kurumsal hafıza oluşturma, satış ekiplerinin daha efektif yönetilmesi, CRM verilerinin çok daha artık kullanılabilir hale gelmesi ve buna bağlı olarak da pazarlama otomasyonları, pazarlama departmanlarının çok daha efektif içerikler ve pazarlama yöntemleri kullandığı bir dünya yaratacağız Ekmob'la beraber sigorta sektörü özelinde. Girişimcilik şapkamla sadece gençlere birkaç mesaj verebilirim. Dünyada üniversiteden mezun olur olmaz girişimci olacakmış gibi bir Türkiye'de bir algı oluşmaya başladı. Ben bunun çok büyük bir hata olduğunu düşünüyorum. Özellikle girişimcilikle alakalı, çalıştığınız konuyla alakalı benim hep söylediğim bir şey var. Bir TEDx konuşması yapacak kadar uzman değilseniz zaten o konuyla alakalı bir girişime başlamayın. O yüzden bu konu özelinde bir startupta veya kurumsal bir şirkette, az önce de bahsettiğim gibi ben bir kurum içi girişimcilik yaptım. Başkasının parası, başkasının insan kaynağı, başkasının müşterisiyle bir iş fikri modelini hayata geçirebiliyorsanız, bunu yapabiliyorsanız o zaman gidip başkalarından para isteyebilir, kendi insan kaynağınızı kurabilir, kendi müşterinizi elde edebilirsiniz anlamına geliyor. O yüzden o genç yaşta girişimci olma fikri bana biraz tehlikeli geliyor. Hep aynı şeyi söylüyorum. Eğer zengin bir aile şirketinin ikinci kuşağı değilseniz <laughs> genelde üniversiteden mezun olduğunuzda yönetebildiğiniz en büyük ekonomi herhalde o ayki harçlığınız. O yüzden gidip birkaç milyon dolar yatırım alıp yönetebilme fikri bana çok mantıklı o anlamda gelmiyor. O yüzden benim oradaki eğer girişimcilik yolculuğunda kariyerlerini dizayn etmek isteyen insanlara vereceğim en önemli geri bildirim de bu yolculukla alakalı o 10.000 saat kuralını unutmamaları gerektiği.
Ya iyi bir film izleyicisi değilim ama izleyeceğim zaman biyografi seyretmeyi seviyorum. Ama böyle kalkıp da işte bir film tavsiyesi verecek kadar da film seyrettiğimi söyleyemem. Dikkat çalınıyor. Doğru söyledim değil mi ya? Çalınan dikkat. Ben ikisi de. Sabah kahveyle başlayıp günü çayla devam eden birisiyim. Çalışmak. Yani şöyle, hafta sonu bir etkinlikteydim. Mete Gazoz biliyorsunuz bu ok konusunda şey. Ben onun üstünden anlatayım örneği. Benim de üstüne basa basa söylediğim bir şey. Çünkü şunu söylüyor. Diyor ki eğer olimpiyattaysanız herkes yetenekli. Yani orada artık sizi yeteneğiniz kurtarmıyor. Çünkü olimpiyata kadar geldiyseniz zaten oradaki herkesin bir yeteneği var. Şu anda da herkes yetenekli. Sizi farkındalığınızı çıkartacak çalışmanız. Yani kaç kez tekrar yaptığınız, kaç kere bunu başardınız. Orada artık sizi bir ön plana çıkartan şey çalışmak. Hayatımdaki en büyük pişmanlıklarımdan bir tanesi maalesef hobimin olmaması. Hiç hobim yok. Sadece Lego yapmayı seviyorum ama bunu da bir hobi olarak söylemek <laughs> komik olur yani. Evet. Ya bu soruyu siz önden gönderdiniz. Ben hiç düşünmemişim bunu. Onu fark ettim. Gerçekten benim için de enteresan bir challenge oldu. Cevabını bulamadım. Neden derseniz çünkü ben üretmeyi seven bir insanım. O yüzden herhalde tekrar girişimci olurdum. Ama konusu ne olurdu, içeriği ne olurdu onu çok bilmiyorum. Şöyle, akademik tarafı ben öğretirken öğrenen kişiyim. O yüzden hep şunu kendime hayal ettim. Dedim ki çalıştığım konuyla alakalı kesinlikle bir üniversitede özelinde bir eğitim vereceğim. Ve ben o eğitimleri verdim. Ben bu arada hem sosyal medya akademisi hem de IoT akademi iki tarafta da eğitim verdim. Orada öğretirken yaptığım araştırmalar vesaire benim kariyer yolculuğumda ciddi anlamda bir farkındalık kazandırdı. Benim yolculuğumda da bir şeydir, temel taştır. Ben çok teşekkür ediyorum davetiniz için. Benim için de çok keyifli bir sohbetti. Biz Ekmob olarak sigorta sektör özelinde çalışmalarımızı devam ediyoruz. Bu çerçevede ekiplerinizi ve satış gücünüzü yönetmeniz noktasında çok ciddi bir know-how biriktiriyoruz, biriktirdik. Bunları da sektöre buluşturmak için de can atıyoruz. Umarım kısa zamanda bütün sigorta paydaşlarıyla da Ekmob'u bir araya getirebiliriz.
Nerede olursan ol, Turasist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon, Turasist halleder gerisini. Nerede olursan ol, Turasist uzatır sana elini. Düşünme, aç bir telefon.